Abi. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu sizce?
Yok.
Ne düşünüyorsunuz peki erken seçim gündemiyle ilgili? Bazı partiler biliyorsunuz erken seçim istiyor.
Saçmalık düşünüyorum. Ne düşüneceğim?
Olası bir erken seçimde kime oy vereceksiniz?
Tabii ki AK Parti'ye.
Peki son olarak bir AK Parti seçmeni olarak DEM Parti ile olan ittifakı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vatanımız ve milletimiz için hayırlıysa olsun.
İnanıyor musunuz?
Ben inanıyorum çünkü. Bugüne kadar inandım. İnancım hiçbir zaman boş çıkmadı.
Bir ay içerisinde sigara ve alkol ürünlerine iki kez zam geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Valla onlar benim umurumda değil.
Neden? Kullanmıyor musunuz?
Ben sigara kullanmıyorum. İçki de içmiyorum. Sadece çocuklarıma sahip olmak istiyorum Türkiye'de. Yalnız Türkiye'de adalet sıfıra düştü. Türkiye bir düzene girmesi gerekiyor yani. Bence çok acil yani. Özgür Özel olsun, İmamoğlu olsun. Bunlar çok güzel bir insanlar. Manisa'nın bilmiyorum belediye başkanı çok güzel bir insandı. Haydarbaş. Ondan sonra bu insanlar bilmiyorum bütün katliam oldular yani.
Dur bakalım ne konuşacağım. Tayyip'i vereceksiniz.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Hemen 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 derhal.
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 Olası bir kesmeyeceğiz ya.
Keseceğim bunu, dur. Ben görüşümü açıklayayım mı? Bana böyle bir getirdiniz.
Açıkla canım, bir şey demiyoruz.
Benim laflarımı cımbızla kestiniz. Öbür tarafa yamulttunuz. Teşekkür ederim.
Bir kesme olayı yanlışınız olabilir.
Kesiyorsun, kesiyorsun. Yanlışım olmadı. Ben biraz yanlı konuştum. Siz de yanlısınız. Benim yanlımı sizin yanlınız olarak aleyhinize anlattınız. Burada seyrettim.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi ben ülkücüydüm. Bundan sonra CHP'li oldum. Bunu yayınlayamazsınız çünkü size ters düşer.
Yayınlayınca görürsünüz. İyi günler.
İnşallah.
Oğlum ne diyeyim kurban?
Geçmişe dönecek olsanız eşinizle mehir olarak ne isterdiniz?
Efendim?
Geçmişe dönecek olsanız eşinizle mehir olarak ne talep ederdiniz?
Aylığı kaldı peygamberlere komşu olsun, ne isteyeyim? Keşke ölmeyeydi de mehir de istemeyeydim. Daha 90'da öldü, neler yaşadım neler. He. Oğlum vatanıma, askerime, bütün Müslüman alemine duacıyım. Kurban olduğum Allah bütün Müslümanlara, vatanıma, cümlemize ya Rabbi yardımcı olsun. 5 vakit namazımda, devamlı gece namazlarımda her an vatanıma, askerime, canım askerlerime, askerlere ben çok yanıyorum. Bilemiyorum, gönderemiyorum. Askerlerime göndermeye, atmayı bilemiyorum. Kardan ev yaptılar da neler yaşadı bu askerlerimiz. Neler yaşadı. Kurban olduğum Allah'ım iç ve dış düşmanlarımıza bizi yenik düşürmesin. Kurdukları tuzakları, planları kendi başlarına döndürsün inşallah. Allah'ım havada, karada, denizde her yerde şu giden uçaklara dahi dua ediyorum. Bütün Müslümanlara ya Rabbi kıyamete kadar kalıcı ateşkes, barış, sevgi, saygı nasip etsin. Çok canımız yanıyor yavrum bu Müslümanlara.
Teşekkür ederim.
Ya o kafirlere dahi böyle zulmetseler onlara bile yapmayın der bu Müslümanlar. Canım vatanım, Memduh Büyükkılıç'a çok selamlar söyle. Allah razı olsun. Çok güzel yani başkanlık yapıyor. Bütün vatanıma hizmet edenlerin cümlesine gece gündüz duacıyım. Gece namazlarımda dahi vatanım için dua ediyorum. Uykular gelmiyor gözüme.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu sefer hangi parçayı söyleyeceksiniz Hüseyin Hanım?
Yine yeşillendi. Yine yeşillendi fındık dağları. Satın yeşildi fındık dağları. Bu kadarını bileyim Murat.
Teşekkür ederiz.
Murat, hı?
Sizi sevenlere ne söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Hepsine Allah razı olsun.
Kadınların kalbine giden yol nedir sizce?
Valla nedir? Valla bilemedim ya.
Yani onları mutlu etmenin birinci kural nedir sizce?
Birinci kuralı mı? Valla bilmiyorum ki.
Evli misiniz peki?
Yok değilim.
Evlenmek için kriterleriniz nedir son olarak?
Neyse ben şey yapmayayım ya.
Hı.
Sizce bir erken seçime ihtiyaç var mı?
Vardır tabii ki.
Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Ben sol partiden başkasına vermem ki.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Ben CHP olsun. Yeter ki halk rahat olsun bizim için.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Şu andaki adamı içeri attılar. Şeyden dolayı, veya yolsuzluklardan dolayı. Daha adamın felsefesi midir? Felsefesi hazırlanmamış. Niye hazırlanmamış? Sebep ne? Madem suç olmadan bir adamı niye içeri tutuyorsunuz? Kim olursa olsun. Bugün Ali olur, yarın Veli olur. Doğru bir, yani adalet doğru yürüsün, doğru. Bunları verin kardeşim. Adalet doğru yürümediği müddetçe Türkiye Cumhuriyeti'ne dış ülkelerden yatırımcı gelmez.
Teşekkür. Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti.
AK Parti.
Ha.
Peki bir AK Parti seçmeni olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ne söylemek isterdiniz ona?
Valla ben seçime 3 kritere göre oy vereceğim.
Niye göre?
3 kritere göre.
Hangi üç kriter?
Dış politikada yükselişi, savunma sanayi ve bölgesel güç oluşu.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sizi duyuyor olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Türkiye'nin bölgesel güç oluşu. Ona savunma sanayinde %100 olana kadar devam. Silaha devam.
Sizce bir erken seçime ihtiyaç var mı?
Tabii ki var.
Neden var peki? Sebebi nedir?
Durum meydanda. Yani bu hali görmeyen pek de normal vatandaş değil.
Hangi sebep? Peki olası bir erken seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
CHP'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı? Kimi görmek istiyorsunuz?
Kimden korkuyorlarsa o olsun.
Siz vatandaş olarak görüş belirtirseniz anladım.
Ben anlatabildim dediğim meydanda.
Yani açık olarak belirtirseniz anket yapıyoruz da açık olsun diye.
He.
İmamoğlu.
Hapiste biliyorsunuz kendileri. Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Onun ismi yetiyor bunlara.
Peki çok teşekkür. Kadınların kalbine giden yol nedir sizce?
Sevgidir, çiçektir. Bu kadar, başka yok.
Evli misiniz peki sizler?
Evet.
Eşinize buradan ne söylemek istersiniz?
Onu çok sevdiğimi söylemek isterim.
Peki arayıp şu an söyler misiniz be?
Vallahi şu an yatıyor ya.
Arayın ya, saat 11 olmuş.
Bakayım eğer. Bir dakika.
Hoparlörü alırsanız bir de.
Bir dakika.
Ben şu an bir röportajdayım.
Tamam. Hangi kanal?
Haberci 38.
Bakmıyorum. Dur. Bir dakika Canan, ben şu an canlı yayındayım da seni çok seviyorum.
Siz ne söylemek istersiniz eşinize?
Sen bir şey söylemek ister mi?
Şaşırdığım için bir şey söylemek istemiyorum.
Şaşırdım şu anda. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam mı?
Teşekkürler, sağ olun. Erkeklerin kalbine giden yol nedir sizce?
Kadının duygusal açlığını giderirlerse kadın da ona yapmayacağı yoktur.
Ne açıdan?
Erkeğe yapmayacağı yoktur. Yani evet, mutlu olur.
Mesela örnek verecek olursanız.
Örneğin duygusal açlığı yani o kadar basit ki kadının. Yani illaki bunu ki maddiyatla ölçülemez. Güzel bir söz, empati yeteneği ile ona bir hitap. Empati çok önemli.
Evli misiniz peki?
Sıfır bekar.
Bekar.
İşte baksana, o yüzden eskileri karıştırıyorum. Ama şöyle bir şey var. Hepimiz boş. Yani bu dünya boş. Bugün hediye, dün hatıra, yarını düşünmüyorum.
Anladım.
Çünkü yarına kimsenin garantisi yok.
Teşekkür ederiz. Kart.